Hanımlar beyler, bir En Moda röportajında daha beraberiz. Ay hiç sevmem böyle anonsları ama canım haber spikeri gibi konuşmak istedi. Yanımda öyle bir yıldız var ki, yıldızların yıldızı. Şimdi met ediyorsun diyecek ama boşuna da söylemiyorum. Kim olduğunu görünce siz de benimle aynı fikirde olacaksınız. altmış yıla yakın bir meslek hayatı. O bir Nevra Serezli. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim güzel sözlerin için.
Gerçekten bir yıldız. Gerçek bir yıldız. Nasılsınız Nevra Hanımcığım?
İyiyim. Oyunum var. Yedi senedir oynuyorum. Ağaçlar Ayakta Ölür. Dün oyunum vardı. Yarın gene oyunum var.
Oh maşallah.
Bu arada boşlukta sana denk düştü.
Oh.
Ee, çok sevindim. Çünkü programını seyrediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Burada reklamını da yapayım. Çok beğeniyorum.
Lütfen.
Her hafta seyrediyorum. Kızınla olan diyaloglarını çok <laughs> beğeniyorum.
Ne mutlu bana.
Yorumlarınızı çok beğeniyorum. Tam bir kadın programı.
Ya.
Ve de e, hem eğlendirici hem e, önemli konulardan da bahsediyorsun.
Bahsediyorum.
Bilgi de veriyorsun.
Evet Nevra Hanımcığım.
Aktüel konulardan da bahsediyorsun. Onun için çok güzel bir program.
Ay sizden bunu duymak ne şahane.
Tebrik ediyorum.
Oh kendime geldim. Çok iyi oldu vallahi. Ee, çok güzelsiniz. Hep güzeldiniz. Ee, şöyle biraz e, gençlik zamanınıza, yıllar öncesine baktım. Allah rahmet eylesin Metin Bey'le olan fotoğraflarınıza baktım. Bir dünya güzeli var. Ee, dedim ki acaba o zamanın e, Nevra ve Metin Serezli çifti bugün kimler olabilir ya da var mı? Ne dersiniz?
Bilemiyorum, vardır herhalde bizim gibi çiftler ama bizim aynı meslekte olup da beraber hem tiyatro, işte hem dizi, hem film yapıp hem dublaj yapıp stüdyolarda birlikte olmak güzel bir şey. Tabii kırk beş elli yıla yakın bir beraberlik var. Ama hani hep güzel güzelsin diyordun ya gençliğinde falan. Ben hiç güzelliğin faydasını görmedim ki.
Görmediniz.
Görmedim yani, gerçekten öyle.
Ah kıyamam.
Hani ne avantajı oldu? O devirde ilk tiyatroda hani güzel genç kız rolü varsa Haldun otomatikman o rolü bana veriyordu.
E daha ne olsun?
Ama yani ille de o güzellikle, ha şimdi olsaydım o yaşta o güzellikte, e bütün dizi, dizilerin tabii ki başrol oyuncusu olacaktım. Belki daha başka yerlerde olacaktım.
Ama siz tiyatroyu tercih ettiniz.
Evet, çünkü bana o devirde e, Dormen'de girdiğim zaman bana çok sinema teklifi de geldi.
Değil mi?
İstemedim.
İşte bu tercih.
Çünkü ben hep tiyatrocu olayım, tiyatroda oynayayım dedim.
E işte.
Ondan sonra, yaşlandıktan sonra ben hep sinema yaptım. Yani yaşlandım dediğimde de ay ne komik, otuz küsür yaşımdaymışım Kemal Sunal'la yaptığım <laughs> filmlerde.
Ya, yaşlanmak olur mu ayol otuz yaşında?
Evet, o yüzden şimdi mesela çok komik. Bir taksiye biniyorum, bir şeye biniyorum. Aynadan şoför beni dikiz aynasından tanıyor. Sonra dönüyor bana diyor ki, abla be çok yaşlanmışsın diyor.
A, aşk olsun.
<laughs> Ben de diyorum ki sen beni nereden hatırlıyorsun? Kemal Sunal'la filmlerinizden. Evladım ben o zaman otuz küsur yaşındaydım diyorum.
Acaba Metin Bey'in mi, eee, dahli oldu sizin daha çok tiyatro yapmanızda?
Hayır, hiç değil.
Değil mi?
Hiç, hep kendim, hep kendim.
Ya.
Metin bana karışabilir mi ayol?
Yani sizden duymak istedim, ben biliyorum da.
Hayır, hayır, ben aslan burcuyum. Kimseye karıştır.
Ya, tam as Metin Bey'in burcu neydi?
Oğlak.
O! O, iş kafası, fena iş kafası.
E, tabii, tabii.
Nasıl anlaştınız ya Aslan ve Oğlak?
Aslında oğlak aslan anlaşmayan burç.
Evet.
Ben ama biraz kedi aslanım.
Ha, yumuşak yumuşak.
Yani yumuşak, her şeyi böyle yuvarlatan, evcimen.
Hı.
Benim için hep ev hayatı, çoluk, çocuk, koca, mutlu aile hep oydu önemli.
Öyle de oldu.
Yani mutlu aileyi yaşarken bir taraftan da tiyatro ve sanat yaptım.
İşte tamam.
Hani önce sanat ve tiyatro, sonra aile yapmadım. Hep birinciliğim aileydi. O yüzden başarılı oldu bence.
İşte onun için de tercihinizi yaşadınız.
Bir de hep şeyi hiç düşünmedim. Meşhur olayım, şöhret olayım, işte yolda herkes beni tanısın. Ayol bu yaşımda şimdi yolda herkes tanıyor. Yani bu yaşımda artık her şeyi elimi eteğimi hani çekeceğim zaman şimdi meşhur olmuş diye hissediyorum kendimi.
Tanımaz mı?
Tabii ki bunun hem uzun yıllar olması hem de sihirli annem dolayısıyla bu şöhret.
Sihirli Annem ama sizin pozitifliğiniz, eee, biraz bilge kişiliğiniz, eee, her ne kadar bunu böyle çok tatlılıkla yapsanız da söyledikleriniz nasihat kabul ediliyor. Eee, ben konuğum olacağınızı söylediğimde birkaç dostumdan hepsinden aynı şeyi duydum.
Evet.
Bu çok kıymetli bir şey.
Çünkü neden biliyor musun Banu? Hiçbir zaman yalan söylemedim. Hep doğruları söyledim ve hep, hep hayatımda gerçek olan olayları anlattım. Gerçek fikirlerimi söyledim. Yani ben başka davranıp, başka yaşayıp şuradan başka bir sözü çıkartamam hayatımda. Ben neysem oyum. Neye inanıyorsam oyum. Onun haricinde de hep e, örnek olabilmek. Ben şey lafını severim yani sanatçı topluma örnek olmalıdırın altını çizerim. Bunun tersini de söyleyenlere anne gerek var canım öyle saçmalık olur mu diyenleri de kabul etmiyorum. Çünkü madem ki bir şeyin öncülüğünü yapıyorsunuz, bir adım ileride sanatçı diyorsunuz, o zaman örnek olmak zorundasın. Bütün davranışlarınla, toplum içinde, yani şu kadarını söyleyeyim, yani artık İstanbul'da araba kullanmak ne kadar felaket bir şey biliyorsunuz. Ya şurama kadar geliyor sinir içinde araba kullanırken O bile çıkamıyor ağzımdan. Ay ayıp olur. Şimdi birisi dönüp de aşk olsun Nevra Hanım size yakıştıramadım derler mi diye onu bile tutuyorum, içime atıyorum. Yani sinirlendiğim zaman bile.
İşte demek ki pastam dursun, karnım doysun olmuyor. Değil mi Nevra Hanımcığım?
Evet, evet tabii, tabii. Allah'a bin şükür hani çocuklarıma da onu aşılamışım ki e, iki oğlum var, Selim ve Murat. Onlar hakkında da bana gelen e, duyumlar mesela ne efendi çocuk, ne namuslu çocuk, ne kadar e, sette kibar, işte Selim içinde ne kadar e, duygulu, ne kadar hassas, nasıl herkese iyi muamele ediyor. Yani bu lafları alınca iyi iş yapmışım ya diyorum.
Diyorsunuz değil mi? Ben de Murat Bey'i tanıyorum. Tabii ne kadar asil, ne hoş.
Evet, Selim de öyledir. Yani bunları duymak o kadar güzel ki.
Muhakkak öyledir. Öyle. Ee, nasıl bir annesiniz?
Ee, sert, tatlı sert, çok disiplinli, e, kuralcı, e, biraz fazla meraklı ki en kötü huyum, çok aceleci, her şey yapılsın hemen bitsin. Yani çocuk daha birinci sınıf eline kalemi aldı, okumayı öğren, yaz, Ali bana top at, yazamadı, kır kalemi, yani öyle bir <laughs> anneydim.
Öyle.
<laughs> Çocuklar benden çok çekti. Meşhur hikaye vardır, herkes biliyor ama çok kısa söyleyeyim.
Lütfen.
Yani Murat delikanlıyken Nişantaşı'nın Teşvikiye'de oturuyoruz. Arkadaşıma gidiyor deyince ben kılık değiştirip gözlük takıp arkasından onu takip etmiştim.
Ne, ne gördünüz?
Üç kere takip ettim. Dördüncüsünde Murat döndü. Anne yeter artık, ben seni tanıyorum, onun için yapma bunu dedi. <laughs> Profesör Colombo, pardesüsü, şapka, gözlük, fular, arkasından çocuğu takip ediyorum.
Farkındaymış. Ya.
on yedi yaşında delikanlı. Yalan mı söylüyor, başka yere mi gidiyor diye.
Ne tatlısınız ya.
Üç günün sonunda döndü. <laughs> Anne farkındayım üç gündür ama ne olur yeter artık <laughs> dedi.
Nasıl bir eştiniz peki?
Aa, bak ona hiç, ah, ona hiç laf ettirmem.
Kadınların merak ettikleri tarafları soruyorum. Hı.
Mütevazı da olamayacağım.
Buyurun.
Yani kitabına uygun bir eştim.
Yani?
Yani kocasına hep saygı gösteren, bazen fazladan bile onu pohpohlayan, çünkü erkekler pohpohlamaktan hoşlanır.
Ha.
Tabii her zaman ne yakışıklısın, müthişsin, ne akıllı adamsın, sen nasıl bir erkeksin yahu falan.
Bak, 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 bak. Wow! Böyle yani.
kırk yılda bir mesela bir şeyi tamir edemez.
Az değilsiniz ha Nevra Hanımcığım.
Hiçbir zaman ona ya nasıl da bunu tamir edemedin demeyip, ay eline şey, tornavida bile eline yakışmıyor, sen başka adamsın ya, alma şu tornavidayı
Hanımlar örnek, örnek, örnek. Herkes, herkes dinliyor şu anda.
<laughs> deyip e, ve de şey hani arada bir de geyşacılık yapıp hani e, olmayacak zamanda kahvesini götürmek, çayını götürmek, kahvaltısını önüne götürmek, şımartmak yani.
Müthiş. Ay ne güzel.
Ama şimdi her şey karşılıklı. O da yapardı.
Yapar mıydı?
O da şımartırdı beni. Yani Karşılıklı bir şeyleri paylaşıyorsunuz. Yani hep sen yap, hep sen yap. Sen de kadınsın, bir takım şeyleri sen de tabii ki istiyorsun.
Nevra'cığım, magazin gündemini takip ediyor musunuz?
Ederim, her şeyi takip ederim ben.
Hı. Dizileri de ediyormuşsunuz, aldım dedikodularını.
Her şeyi. <laughs>
Ne düşünüyorsunuz şu ara olanlarda?
Yani maalesef şu gitmez, bu fazla gitmez dediklerim yavaş yavaş hepsi bitirildi. Bir şeysi beni sarmıyor.
Dizilerle ilgili.
Çünkü ben çok halk taraftarıyım. Çünkü ben pazara da gidiyorum, esnafla da konuşuyorum. Hele Bodrum'da hiç yani Nevra Serezlilik yok, her yerdeyim. Balıkçılar, pazarlar, domatesçiler, şunlar bunlar, incirci, şu bu, onların peşinde koşarak ederek, halkın arasına girerek e, sağduyularını, neler hissettiklerini de bilebiliyorum. E, hem entelektüel tarafım var, hem halka iniş tarafım var. O yüzden bir takım şeylere bu olmadı, bu kast olmadı, bu buna yakışmadı, bu beni sarmıyor, beni sarmazsa pek tutmaz gibi gibi düşünüyorum ve sonra bakıyorum ki kaldırıldı.
Halkı da sarmaz diye. Şu anda sizin için en şahane dizi hangisi?
Vallahi demin de konuşuyorduk burada kızlarla. Taşacak bu Deniz. Karadeniz dizisi.
Allah Allah. Ben hiç yok.
Haberin yok mu?
Ne diyorsunuz?
Bir numaraya çıktı.
Sahi mi söylüyorsunuz?
Tabii müthiş bir Karadeniz dizisi. Bayılıyorum. Buradan herkese sevgilerimi yolluyorum. Kadro da müthiş. Müthiş, müthiş oynuyorlar.
Peki sizi şu anda yani ya keşke de şunu da yapsaydım be içimde kaldı dediğiniz bir şey vardır herhalde.
Tiyatro hayatında mı?
Hayır, genel. Nevra'nın hayatı. İster özel, ister iş.
Nevran hayat... Hayır ama mesela daha erken sinemaya başlayıp belki sinemada daha çok filmimi gençlik yıllarımda oynamış olmayı isterdim. Çünkü sinemaya sonradan tutkulandım ve de hep komedi filmlerinde oynadım. Hani güzel, dramatik böyle bir filmde. Sonra ben çok komedide oynayınca oynayınca bana artık hala otuz beş kırk yaşlarında o rolleri oynayabilecekken bile hep komedi filmleri geldi.
Peki, modaya falan bakışınız nasıl?
Bayılırım. <laughs> Hepsine bayılırım.
Gerçekten mi?
Dedikoduya da bayılırım, modaya da bayılırım.
Ya. Ya çok tatlısınız.
Çok severim.
Peki modada mesela şimdi biz En Şık Kim'i izliyorum dediniz ya, az önce bana geldiğimde dedi ki seni beğenmiyorum ben aslında kızını beğeniyorum En Şık Kim'de dedi.
Evet.
Dan diye.
Evet, çünkü sen kırmamak için insanları söylemiyorsun.
Çünkü sen dedi kırmamak için evet öyle şeyler.
Halbuki gerçekten söylemek lazım. Yani bir de ne var biliyor musun? Dikkat ediyorum sizin şeylerinizde. Kötü pozlar oluyor bazen. Elbise güzel oluyor, kızın pozu kötü oluyor.
İşte ben de onu diyorum. Heh.
Ben fotoğrafı görür görmez altı diyorum mesela. Miray yedi veriyor, sen on veriyorsun. Ya önce şu şeye bak yani. Duruşuna bak, o poz, poza da bakmak lazım. Miray'ın sevmediği hakikaten uzun paçalar erkeklerde paça pantolonun üstüne çıkıyor. Böyle zımba gibi, jilet gibi o pantolon durma, duymalı.
Ay siz iyi ki jüri falan değilsiniz.
Yo ben evet kötü. Evet.
Aman aman bir şey demiyorum.
Evet, yok ben bilirim çünkü ben yıllarca moda mecmualarını Dergi alırdım. Hafta sonları paramı biriktirirdim. Bütün moda dergilerini alırdım. O devirde alınabilirdi.
Tabii şimdi Nevra ne yapayım dediğiniz gibi çoğu benim arkadaşım.
Hepsini. Türkiye'de ne kadar moda dergisi çıkmışsa.
Ben şimdi hani çok da böyle çekmişler öyle bir yerde. Ne yapayım ya çok da böyle şey yapamıyorum.
Ama kötülemeden kötüleyebilirsin. Hakaret etmeden kötüleyebilirsin yani.
Evet. Ay sizi vallahi çok çok istedim jüride olun. Ay çok istedim.
Oluruz ileride.
Ay, ay bir en şık kim mi yapsaydık birlikte nedir?
Ama ben acımasız olabilirim yani.
Ay bir en şık kim yapalım?
Bir dakika, ben acımasız olabilirim ama.
E, olur musunuz?
Çünkü yaşımdan dolayı bana artık kızmazlar, alınmazlar.
Olun.
Hani hep şey var ya, duayen sanatçı.
Evet.
Yani Nevra da gelmiş bin yaşına, ne olacak, bizi eleştirmiş. Anneannemiz o zaten derler, geçerler, dert değil. Ben rahat rahat söylerim.
Şimdi o zaman madem içimizde kaldı, sizi bugün ben jüri yapacağım.
Hı? Hı.
En şık kimi bizimle yapmaya var mısınız?
Varım.
Ay bakalım hadi bizim için söylediklerinizi siz yapabilecek misiniz?
<laughs> E tabii canım, beğenirsen beğendim derim, beğenmezsen beğenmedim derim. Aşk olsun Nevra abla derler. <laughs>
Ya Nevramcığım iyi ki buradasınız. En azından bu bölümü kapatmak için vedayı yapıyorum. Biraz sonra sizi yollamıyorum ve en şık kime devam ediyorum.
Tamam. Tamam canım.
Var olun, hep başımızda olun, hep yanımızda olun.
Teşekkürler. Sağ ol.
Hep bu güzel enerjiniz koca ülkeme en güzel şekilde yayılsın.
Sağ olasın.